Peki. O zaman devam ediyorum. Şimdi bu bölümde e, indefinido, e, indefinido'yu görmüştük, düzenli düzensiz. Onunla ilgili bir alıştırma. Fiillerinizi vermiş zaten. Özne bir şekilde cümlenin içinde vardır diye düşünüyorum. Evet, var gibi görünüyor. <laughs> Şöyle bir hızlı bir kontrol ettim yazmış mıyım diye. Evet, Berkay sendeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Vosotros. Neydi vosotros? <laughs> Aa, habláis.
O presente.
Evet. Presente bu.
Çok yaklaştın. Hadi.
Hablasteis miydi? <laughs>
Heh. Bir daha.
Ablas değil.
Hablasteis mucho.
Hablas.
Hablasteis mucho español en curso. En el curso.
Ha.
Ee, şey, kursta çok fazla İspanyolca konuştunuz.
Bir çevir. Mu.
Tuk mu? Ne? Mu?
Hayır hayır, konuştunuz mu? Soru ya.
Konuştunuz mu? Evet.
Heh. Kursta çok İspanyolca konuştunuz mu? Tuba?
Ee, esas mujeres trabajon,
Bir daha.
trabajaron
Hı hı.
mucho.
Esas mujeres trabajaron mucho. Çevir.
Kadınlar çok çalıştılar.
Esas mujeres. Bu kadın, bu, şu kadınlar.
Bu kad yani şu kadınlar çok çalıştılar.
Evet, hatta biz o deriz, o kadınlar, değil mi? Bizde pek çok yoktur.
Aynen.
Onlarda da aquellas çok yoktu. O kadınlar çok çalıştılar.
Evet. Ben bu çekimlerin hepsini unuttum. O yüzden ayer yo hablo değil. Hablas, hablas <clears throat> <laughs> Visito da değil.
Değil, hablar değil zaten. O üçüncü çekim.
Evet. Visitas de hiç değil.
Bir öne gel.
İşte orayı hatırlamıyorum ya. Diğer beşi var. Üç, üç, üçü kopya. E ha.
Üç değil.
Hable. Visite. <laughs> Hable deyip duruyorum. Ayer yo visite el museo. Teşekkür ederim. <laughs>
Ayer yo visité el museo. Çevir.
Evet. Ayer bugün dün mü- müzeyi ziyaret ettim.
Dün.
Müze ziyaret.
Dün müzeyi ziyaret ettim. Aha.
Berkay.
Anoche nosotros bailamos en la discoteca.
Bailamos en la discoteca.
Dün gece diskoda dans ettik.
Evet, anoche dün geceydi. Güzel. Disko'da dans ettik. Ee, biz çekiminin indefinidosuyla presentesi aynıydı. Bailamos. Orada işte zaman tümlecinden genellikle yakalıyoruz ne zaman olduğunu olayın. Veya bağlamdan çıkıyor. Aha.
El verano pasado mis padres eh, pasaron
Hı hı.
el fin de semana en Bilbao. Bilbao. Ee, annem ve babam diye çevireyim ben. Ebeveynlerim hafta sonu Bilbao'da. El verano pasado şey yaz değil miydi? Yazı geçirdiler.
Hı hı. Aynen. El verano pasado geçen yaz
Ha, geçen yaz. Ailem ve şey anne, ailem, ebeveynlerim hafta sonlarını şeyde geçirdiler.
ailem, aman, e, ebeveynlerim hafta sonunu Bilbao'da geçirdi.
Bilbao'da.
Tamam.
Evet. Burada herhalde ben de Tuğba'ya nispet yapıyorum cümlede.
Hı. <laughs>
El verano pasado nosotros nos compramos una casa en Cádiz.
Aynen öyle.
Ee, ha yok nos evet. Geçen yaz biz e, Kadiz'de bir ev satın aldık.
Hı hı. Tabii şimdi nos compramos olduğu için şuna hiç gerek yok. Burada kişi belli olsun diye onu oraya koydum ama hem nosotros hem nos compramos biraz fazla geliyor kulağa. Muhakkak e, nosotros'tan vazgeçersiniz burada konuşurken. El verano pasado nos compramos una casa en Cádiz gayet yeterlidir. Dolayısıyla Türkçesini bir daha bir alabilir miyim?
Hı, geçen yaz <clears throat> Kadiz'de bir ev satın aldık.
Oradaki onun nos'u da vurgulama adına
Biz
kendimize.
kendimize biz bize ait.
Nos compramos. Kendimize bir ev aldık.
Hı, evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Pablo <clears throat> bebió un vaso de leche.
<laughs>
<laughs> Ne gülüyorsun?
Hep sana geliyor bu beberin bebiyo bebişli kısımları da.
<laughs> Evet. <clears throat> Türkçesi.
Pablo, Pablo bir bardak süt içti.
Evet.
Ee, nosotros comimos paella.
Hı hı.
Biz paella
Hı hı.
Dedi dedi se- ses kesildi orada.
olmuyor mu?
Yo doğruydu da gelmedi.
Ha, duymadım. Çok pardon. Bir daha alayım.
Ee, biz paella yedik.
Heh, tamam. O yedik bölümü hiç gelmedi bana.
Aynen aynen oraya gelmedi.
Ha, gelmedi mi? Pardon.
Ne diye gitti. Aynen.
Tamam.
Ben de diyorum ki onu da mı yapamadım?
Ha, yok yok hiç duymadım. Hiç gelmedi bana. Evet.
Mi perro cogió la pelota. Cogió.
Hı hı, doğru.
Köpeğim e, topu yakaladı. Top yakaladı.
Topu yakaladı, topu tuttu. Güzel.
El martes me levanté muy tarde. Me.
Ha, burada da evet. Evet.
Ee, Salı çok geç kalktım.
Hı hı.
Salı günü yani çok geç kalktım.
Aynen öyle. Demek ki neymiş? Indefinido çekimleri ezberlenecekmiş.
Evet.
E, tabii.
Çok güzel öğrendiğiniz için devam ediyorum indefinido'ya. Burada da şöyle bir şey yaptım. <clears throat> Önce örneğe bir bakalım. Hoy como una manzana. Ne demek bu? Hoy como una manzana.
Elma gibi bir gün. <laughs> Şaka şaka. Şey. Bugün <laughs> bugün bir elma yedim.
Hayır, bugün elma yiyorum. Yerim. Aynen öyle. Yerim, yiyorum. Pero ayer me comí una tableta de chocolate.
Ama dün e, bir, bir çikolata yedim. Tablet, bir tablet çikolata yedim.
Aynen böyle bir şey değil mi? Şu uzun dörtgen. Bir tablet çikolata yedim kendim. Kendime yedim. Kendi lüp lüp götürdüm gibi bir şey olmuş herhalde bu değil mi?
<laughs> Kendime çikolata ısmarladım gibi.
<laughs> Aynen. Demek ki ben bugün şeklinde veriyorum. Siz dün veya geçen gün artık neyse ona göre indefinido yapıyorsunuz. Tamam mı?
Hı hı.
Hmm.
Parantez içine vermemiş oldum. Bir cümleyle önden vermiş oldum. Fark etmiyor.
Bakalım.
Hoy desay- desayuno e, cereales, pero ayer o zaman desayuno'yu yapacağım.
Hı hı.
E, Desayune
Desayuné
tostados.
tostadas.
Tostadas.
Evet. Hoy desayuno cereales, pero ayer desayuné tostadas'ın Türkçesini alayım.
Ee, cereales bende yok.
Hmm, yapmadık mı hiç onu?
Hiç hatırlamadım.
Şimdi desayunar fiili ne?
İngilizcesi
Kahvaltı yapmak.
Kahvaltıda ne yersin? Bir Türkiye, Türkiye'de pek şey yoktu.
Peynir, zeytin.
Yani bu pek yoktu. Son zamanlarda başladı o.
Kre, krep mi? Krep mi?
Krep yok.
<laughs> Ne? Cereales.
Fikri olan
Ekmek mi?
Var. İşte İngilizcesiyle aynı işte.
evet.
Cereal. Mısır gevreği işte. O bıcıp cıbıcıp üstü şey yaptı.
mısır gevreği.
O mu?
Mısır gevreği diye çıkıyor karşınıza cereales ama cereales'in kendi anlamı aslında tahıldır. Yani e, bilmiyorum şeye girmez herhalde. Müsli dediğiniz olay. Yani işte tahıl, e, işte kuru meyvelerle birlikte işte süt veya yoğurtla tükettiğiniz o şey var ya.
Hmm.
Tamam.
Tahıl biraz lezzetlensin diye kuru meyveler koyuyorlar içine. Asıl cereal oydu. Ama işte mısır gevreği de artık cereal diye geçiyor.
Tamam.
Dolayısıyla hoy desayuno cereales
Ee, kahvaltıda mıs ay, kahvaltıyı mısır gevreğiyle yaptım bugün ama dün tost yedim.
yaptım değil, bugün yapıyorum.
Yani bugün yapıyorum şu an.
Ya yapıyorum. Hah.
Hı hı.
Bugün mısır gevreği yiyorum kahvaltıda ama dün
Tost yemiştim.
aa bak gene tuzak. Tost değil, kızarmış ekmek.
Tosta. Kızarmış ekmek.
Heh. O tostada hep böyle tost şey,
Aynısı. İçine peynir koyacaksın. <laughs>
evet, o tostada kelimesi hep böyle tost kelimesini çağrıştırıyor. O yüzden hep onu söylüyorsunuz.
Evet.
Değil. Ee, kızarmış ekmek. Tamam.
Tamam.
Buyurun.
Hoy hago todos los deberes, pero antes no los hace.
Düzensiz.
İşte iki, iki, bunu is, ise, ise tabii iyi düzensiz.
Aha. Hoy hago todos los dobe, dobe, <laughs> deberes, pero antes no los hice. Aha.
Bugün bütün ödevleri yapıyorum ama önce hiçbirini yapmadım. Hiç dokunmadım gibi bir şey daha önce.
Onları yapmadım değil mi?
Bunları yapmadım.
Los. Aha.
Evet.
Aynen öyle. Alayım Berkay.
Hoy me lavo las manos despacio, pero ayer me las lavé rápidamente.
Hı hı.
Bugün ellerimi yavaş yıkıyorum
Hı hı.
ama dün hızlı yıkadım
Hı hı. Oradaki las gene neye gitti? Ellere gitti değil mi?
elleri.
Onları. Hı hı.
Bu gerçekten evet. Hayat dolu bir cümleymiş.
Ne yapayım? La, lavarla nasıl bir cümle yapabilir miyim?
Yo yo ta hiçbir şey demedim canım. Şey olma, yanlış anlaşılma olmasın. Bir an değişik geldi.
Tamam. Aa, evet yani.
Tam şey olur ya artık hani emekliler artık her şeyi anlatır ama aslında çok bir şey olmadığı için garip şeyler <laughs> anlatır. Hak veriyorum.
Hadi bakalım.
Ee, Hoy cojo el autobús, pero ayer. Ee, ya bu coger miydi?
Evet.
Tamam. O zaman e, cogí el taxi.
Aha.
Şöyle bugün otobüse biniyorum ama dün taksiye bindim.
Anlamında. Çünkü biz taksiyi almayız değil mi?
Anlamında.
Taksi veya otobüs almayız ama onlar alma fiilini kullanıyorlar. Güzel.
Hoy vuelvo a casa bastante temprano, pero ayer vuelve muy tarde.
Hı hı. Düzenli.
Düzenli. Ha volver. Vuelvi.
Düzenli, düzenli.
Vuelvo. Dur dur.
V yok işte.
Ha. Ha. Hi. Vol. Volvi.
Heh.
Yani tam diyorum bir sonrakinde yapacağım galiba. Burada da bir şey öğrendik. Sonra yine bir şey öğreniyoruz ya.
Değil mi? Presentesi düzensiz.
Böyle böyle bitti. Bütün örnekler bitti böyle böyle.
Aa, presentesi düzensiz olabilir. Indefinidosu düzenli olabilir. Yani her her zamanın kendi içinde düzensizlikleri vardı. Mesela bu işte presentesi o'su şey o'su, o'su U E oluyor ama indefinidosu gayet düzenli bir fiildi. Volví muy tarde. Bir de Türkçesini alayım.
Ha. Bugün eve oldukça geç gittim ama ha, oldukça erken geldim.
Hı hı.
Ama dün çok geç gelmiştim.
Hı hı. Orada döndüm diyor hatta değil mi?
Döndüm. Ha, evet eve döndüm.
Evet. Oldukça erken geliyorum. Ben gelirim bugün ama dün gelirim geliyorum değil mi? Ama dün çok geç geldim. Döndüm pardon.
Hoy me levanto a las siete, pero ayer levante a las seis. Me levante.
Bu mu? Ha? Me levante.
Bugün yedide kalkıyorum ama dün altıda kalktım.
Ha.
Evet.
Ee, Hoy tengo dinero, pero ayer no tuve.
Güzel.
Ee, bugün param var ama dün yoktu. Yok, ama yok.
Hı hı.
Ha, ama dün yok orada. Ha, ama dün yoktu.
Var. Ama
Maaşım yattı.
dün pa- ha.
Önemli bilgi.
<laughs> Evet, dün param vardı ne güzel. Bugün <laughs> gitti hepsi değil mi? Evet.
Hoy producen juguetes antes produceron.
Bir daha.
Yanlış mı ya? Yine mi ya? Produceron.
Pro, do.
Du.
Ha, fiilin kö- şey ne? Mastarı?
Sieron.
Ha. Fiilin mastarını soruyorum, cevabı veriyor. Producir de fiil. Ir'le bitiyor. O yüzden ieron. Tamam. Okey. Türkçesini alabilir miyim?
Tabii. Ee, bugün oyuncak üretiyor, üretiyorlar. Üretiyorlar. Önce sadece bebek üretiyorlardı.
Evet, oyuncak bebek daha ağırlıklıydı. Oyuncak bebek üretme.
Oyuncak bebek.
Ha, niye böyle bir cümle? Hiçbir fikrim yok.
Ha, çeşitlendirmişler falan. Anladım.
Ya, evet. Producir'le başka bir şey gelmedi aklıma. Çok saçma oldu biraz ama. Yani her çeşit falan demek istiyordum ama bu sefer de çok uzayacak. Evet.
Hoy leo mi libro, pero ayer leí una revista de deporte. Ee, bu, bugün ki- kitabımı okuyorum ama dün spor dergisi okudum.
Türkçesini alabilirim.
Bir spor dergisi okudum.
Evet, bir spor dergisi. Güzel.
Hoy me acuesto a las diez, pero ayer me eh, me acu, aco, acoste
Evet. Bu da gene volver gibi. Presentesi düzensiz ama indefinido hiçbir sorunum yok. Me acosté.
a las doce.
Hı hı.
Ee, bugün onda yatıyorum ama dün on ikide yatmıştım.
Hı hı.
Yattım.
Yattım.
Hı hı.
Aynen öyle. Evet. Var mı soru?
Ha, yok.
Yok.
Yok. O indefinidolar hallolacak.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.